Merhaba arkadaşlar. Bugün her sabah kalktığınızda enerjinizi maksimuma çıkarabilmek için, e, onunla beraber kötü enerjilerden korunabilmek için ilahi sistemden yardım isteyerek güne başlamayı öğreteceğim. Tamam mı? Bunu bioenerji eğitiminde öğrendik. İlk önce iki dakika şu nefes, gözlerinizi kapatarak bunu yapmanızı isteyeceğim. Biraz zor olacak. İşte ne bileyim, burnunuzun içi sızlayacak. Onunla beraber belki başınız dönecek. Ee, ama bu nefes çok önemli. Epifiz bezimizin açılmasını sağlıyor. İşte o sezgilerimizin, onunla beraber başımıza kötü bir olay gelecekse onu öncesinden fark etmemiz, hayatımızı kolaylaştıracak, yüksek benliğimize olan bağlantımızı güçlendiren o şu üçüncü gözümüzün, altıncı çakramız olan üçüncü gözümüzün açılmasını sağlayacak, tamam mı? Ne yapıyoruz? Şu nefesi gözlerinizi kapatıyorsunuz. Ben şimdi anlatırken kapatmayabilirim. Siz sadece uygulamayı göstermek için yapıyorum. Diyaframdan, şuradan nefes alacaksınız. Bu nefesi <laughs> üç dakika, iki dakika yapmanız lazım en az. Ama karnınız şişecek, tamam mı? Bu nefesi aldınız. Sonra gözleriniz kapalı. Ellerinizi şöyle getiriyorsunuz. Bu bizim kendi enerjimizi büyütmemiz aslında. Elinizin içerisinde bir balon, su dolu bir balon hayal edebilirsiniz. Ya da işte ım, hamur gibi bir şey hayal edebilirsiniz. Böyle gözleriniz kapalı o nefesi yaptıktan sonra ellerinizin uyuştuğunu, parmak uçlarınızın ya da avuç içlerinizin böyle ım, çok sıcak hissedebilirsiniz bunu yaptığınızda. Şöyle yaptığınızda fark edeceksiniz. Bu sizin enerjiniz, kendi enerjiniz. Gözleriniz kapalı o nefesi yaptıktan sonra bunu yapıyorsunuz. Bunu büyütüyorsunuz, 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 büyütüyorsunuz. Zaten hissedeceksiniz. Eliniz kendi kendine böyle bir birbirine çekilmeye başlayacak o enerjiyi. Ama siz de bunu imajine edin. Gözleriniz kapalı, sanki Yaradan'ın nuruyla o iş, o elinizdeki balon suyun dolduğunu ya da o elinizdeki hamuru büyüttüğünüzü, o Yaradan'ın nuruyla size doğru dolup taştığını, daha da büyüdüğünü. Şimdi yaptığımda bile azıcık hissediyorum ama düzenli yaptığınızda bunu siz de fark edeceksiniz. Her sabah tavsiye ediyorum. Sonra ne yapacaksınız? Ayağa kalkıyorum, pijamalarımla çekiyorum bu videoyu, kusura bakmayın. Şöyle en alttaki kök çakramıza geleceğiz. Kök çakradan böyle o büyüttük o balonu. Büyüttük, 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 getirdik, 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 getirdik böyle yukarıya doğru. Bütün çakralarımızı ön kanaldan e, aydınlatıp işte sonrasında boğaz çakramızdan sonra elimiz böyle olacak arkadaşlar. Böyle yapacağız. Sonra Rabbimizin nurunu, Rabbimizin şifasına niyet ederek bunu böyle büyüteceğiz, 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 büyüteceğiz. Tüm vücudumuzu. Ben burada kendi evimizi alıyorum, kendimi alıyorum. İşte o Yaradan'ın işte şifalandırması gereken, karanlık olan, işte içimde bana öfke duyuran, işte nefret duyuran ya da işte kıskançlık oluşturan, farkında olduğum ya da olmadığım her şeyi Rabbimin şifalandırmasına niyet ederek ilerliyorum. Sonra Onu böyle getirdiniz, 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 getirdiniz. İşte o ben işte diyorum ki kendimi alıyorum, evi alıyorum, annemin, babamın, kardeşlerimin enerjisini, tüm işte şehri alıyorum, e, mahalleyi alıyorum, şehri alıyorum, tüm dünyayı, işte ülkemizi alıyorum ve dünyayı alıp işte diyorum ki savaşlardan, Rabbimin şifasıyla, işte kötü niyetli insanlardan, negatif enerjilere kapalıyım, pozitif enerjilere açığım gibi kendi cümlelerinize bu şifa enerjisini yapmanızı tavsiye ediyorum. Kendi cümleleri, çünkü bilinçaltınıza kendi cümlelerinize kurduğunuz cümleler çok daha çabuk size e, şifa olarak geri geliyor. O yüzden kendi cümlelerinizi oluşturun, olur mu? İşte Rabbimin nurunu istiyorum, Rabbimin şifasını istiyorum. Karanlık olan tüm bölgelerimin onun nuruyla aydınlatılmasına niyet ediyorum. Zaten çakralarımız biliyorsunuz yedi tane. Tepe çakra, işte boğaz çakraya kadar böyle geldik, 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 geldik. Sonrasında böyle, burada da işte Rab böyle elimizi yapıyoruz. Sonrasında böyle çekip tepe çakramızdan sonra kendinize, ailenize, evinize, mahallenize, şehrinize ben bu enerjiyi kocaman alıyorum. Tüm böyle resmen işte sanki ayaklarımın altından böyle bir küre içerisine almışsınız gibi düşünün. Bunu imajine ediyorsunuz gözleriniz kapalı bir şekilde. Görün bakın nasıl iyi gelecek size. Sonra dilerseniz şunu da ekleyebilirsiniz. Şu, pardon, önce bununla başlıyoruz. Önce bu. Yumruk yapıyorsunuz ellerinizi. Bakın elim böyle hafif yumruk. Böyle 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 böyle. Sonrasında şöyle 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 şöyle. Sonra böyle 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 böyle. Bunları onu en az ona on beşer kere yapıyorsunuz. Sonra aşağıdan yukarı böyle getiriyorsunuz. Bunu da on beş. Sonra böyle böyle tersine tersine tersine. Sonra e, bütün vücudunuzu böyle böyle yapıyorsunuz. Sonra aşağıdan böyle. Şu özellikle bu bölgeler çok önemli. Öyle yani. Bunu her iki tarafa da yapacaksınız. Sonra bir bakın nasıl iyi gelecek. Tüm kan dolaşımınız hızlanacak, enerjiniz yükselecek. Muhteşem bir enerjiyle güne başlamış olacaksınız. En fazla beş dakikanızı alır bu çalışmayı yapmanız. Bir beş dakika ayırsanız bile yeterli gelecektir. Kendinize iyi bakın. Gününüz bolluk bereket içerisinde, neşe, şifa içerisinde geçsin. Hoşça kalın.